Arkadaşım bu hafta Kaliforniya'dasın.
Ama haftaya döneceğim değil mi? Ayağımla tarla sürüyorum, inanmazsınız. Kendimi öbür ayağımla iterekten bunu benden gören Michael Jackson tam tersini yaptı. Adını da Moonwalk koydu.
Kır!
Aa, aa.
Aa, o ne lan?
Ne çıktı?
Aa, anneannemin içliği çıktı.
Evin.
Haydar'ımın bu. Bende de aynısından var. Yapma abla, yapma. Abla.
Burada bulduğunuz don hiçbir şey değil. Evin arkasında bunun zincirlisi var.
Anahtarı atıyorum, aşağının kapısını açın da gelin de.
Anahtarı atıyorum. Açın yukarı gelin çabuk.
Ben baloya Arap bacıyı mı götüreceğim ya?
Aramızda görünmeyen duvarlar var.
İnanılır gibi değil. Ağzını açmadan söylüyor.
Caddeler, duvarlar.
Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more.
Helal, tebrik ediyorum kardeşim sizi. Vallahi.